Bilim, doğası gereği kesinlik arayan, belirsizliğe savaş açmış, kaosu düzene sokmaya çalışan bir disiplindir. İnsan zihni evreni anlamlandırmak için neden-sonuç ilişkilerine, tekrarlanabilir deneylere ve doğrulanabilir verilere ihtiyaç duyar. Jerry Ehman'ın o kader gününde tespit ettiği ve kırmızı kalemiyle ölümsüzleştirdiği sinyal, bu düzen arayışının tam kalbine saplanmış paslı bir hançer gibiydi. İlk bölümün bu final sahnesinde artık teleskobun teknik detaylarından, frekansların matematiğinden veya o anın duygusal yoğunluğundan sıyrılıp, olayın yarattığı entelektüel enkazın tam ortasına inmemiz gerekiyor. Karşımızda duran şey sadece çözülmemiş bir gizem değil, aynı zamanda modern bilimin sınırlarını zorlayan, metodolojimizi sorgulatan ve bizi bir epistemolojik krizin eşiğine getiren devasa bir paradokstur. Bu paradoks, iki zıt kutbun çarpışmasından doğar. Elimizde duran veri, şimdiye kadar kaydedilmiş en kusursuz ilk temas kanıtıdır, ancak aynı veri, bilimin en kutsal kuralı olan tekrarlanabilirlik ilkesini ihlal ettiği için bilimsel açıdan yok hükmündedir. İşte wow sinyalinin asıl trajedisi nereden geldiği değil, bilimin arafında sıkışıp kalmış olmasıdır. Bu paradoksu anlamak için öncelikle elimizdeki kanıtın neden bu kadar mükemmel olduğunu, sonra da bu mükemmelliğin nasıl bir anda ölümcül bir kusura dönüştüğünü felsefi ve metodolojik bir derinlikle irdelememiz gerekir. Wow sinyali bir mahkeme salonundaki dumanı tüten silah gibidir. Balistik incelemesi yapılmış, parmak izleri bulunmuş, barut izi tespit edilmiştir. Önceki bölümlerde incelediğimiz gibi sinyalin dar bant yapısı doğallığa meydan okur. 1420 MHz frekansı bilinçli bir seçimi ve evrensel bir daveti işaret eder. Sinyalin zaman içindeki yoğunluk grafiği, o meşhur çan eğrisi, onun gökyüzünde sabit bir noktadan geldiğini ve noktasal bir kaynak olduğunu tartışmasız bir şekilde kanıtlar. Tüm teknik göstergeler, tüm filtreler, tüm mantıksal elemeler tek bir kapıya çıkmaktadır. Bu sinyal yapaydır ve dünya dışıdır. Eğer bu veriyi bir bilim kurgu romanının kurgusu içinde okuyor olsaydık, kahramanımız bu noktada dünyayı değiştirirdi. Eğer bu bir film olsaydı, jenerik akmaya başlardı. Ancak gerçek hayatın senaryosu bilimin katı kurallarıyla yazılır ve bu kurallar tek bir seferlik mucizelere yer vermez. Bilimsel yöntem Galileo'dan ve Bacon'dan bu yana gözlem, hipotez, deney ve doğrulama döngüsü üzerine kuruludur. Bu döngünün en hayati halkası doğrulama kısmıdır. Bir bilim insanı laboratuvarında suyun 100 derecede kaynadığını bulursa, dünyanın diğer ucundaki başka bir bilim insanı da aynı şartlarda suyu kaynattığında 100 dereceyi görmelidir.
Eğer sadece bir kişi sadece bir kez suyun 20 derecede kaynadığını görürse ve bunu bir daha asla kimse tekrarlayamazsa, bu bir keşif değil, bir anomali, bir hata veya bir sanrı olarak kabul edilir. Bilim tanıklıklara değil, tekrarlara inanır. Nullius in verba, kimsenin sözüne göre değil ilkesi, Kraliyet Cemiyeti'nin sloganı olduğu günden beri modern bilimin temelidir. Kanıt, başkalarının da görebileceği, ölçebileceği ve test edebileceği bir şey olmalıdır. İşte Wow sinyali bu noktada duvara toslar. Jerry Ehman sinyali gördü. Big Ear sinyali kaydetti. Veriler kağıda döküldü. Ancak bir daha asla olmadı. Diğer teleskoplar çevrildiğinde orası boştu. Big Ear tekrar baktığında orası sessizdi. Bu durum sinyali bilimsel bir gerçek olmaktan çıkarıp bilimsel bir hayalet hikayesine dönüştürdü. Elinizde evrenin anahtarı var ama anahtar deliği kaybolmuş. Elinizde bir cinayetin fotoğrafı var ama ne ceset var ne de katil. Bu durum araştırmacılar için sadece bir hayal kırıklığı değil, aynı zamanda derin bir mesleki işkencedir. Çünkü bir bilim insanı açıklayamadığı ama görmezden de gelemediği bir veriyle yaşamak zorunda kaldığında zihni sürekli bir huzursuzluk halindedir. Bu paradoks bizi kanıt kavramının doğasını sorgulamaya iter. Tek seferlik bir olay kanıt sayılabilir mi? Tarih boyunca doğada nadir görülen, yüzyılda bir gerçekleşen olaylar olmuştur. Örneğin okyanuslardaki devasa sürpriz dalgalar, Rogue Waves, yüzyıllarca denizci efsanesi olarak kabul edilmiş, bilim insanları tarafından fiziksel olarak imkansız denilerek reddedilmiştir. Çünkü kimse laboratuvar ortamında veya düzenli gözlemlerle bu dalgaları üretememiştir. Ta ki 1995'te Draupner platformu tek bir dev dalgayı ölçene kadar. O tek ölçüm efsaneyi gerçeğe dönüştürdü. Ancak Wow sinyali için henüz o ikinci ölçüm gelmedi. Sinyal, meteorolojideki top şimşek fenomeni gibidir. Binlerce insan gördüğünü iddia eder, bazı fotoğraflar vardır ama laboratuvar ortamında tam olarak yeniden üretilemediği ve mekanizması tam çözülemediği için bilimin gri bölgesinde kalır. Wow sinyali de astrofiziğin top şimşeğidir. Çok parlak, çok gerçekçi ama tutulamaz. Sinyalin mükemmelliği paradoksu daha da derinleştirir. Eğer sinyal biraz daha zayıf, biraz daha geniş bantlı veya biraz daha gürültülü olsaydı, onu muhtemel bir parazit olarak etiketleyip arşive kaldırmak ve unutmak çok daha kolay olurdu. Zihinsel konforumuz bozulmazdı. Muhtemelen bir uçaktı der geçerdik. Ancak sinyalin niteliği o kadar yüksektir ki onu çöpe atmak, bilime ihanet etmek gibi hissettirir.
Öte yandan onu kesin kanıt olarak kabul etmek de bilime ihanettir. Çünkü tekrarlanamamıştır. Bu bilim insanlarını arafta yani limboda bırakır. Ne cennete yani kesin keşikte ne de cehenneme yani kesin redde gidebilirler. Sinyal masanın üzerinde duran, her gün onlara bakan ve ben buradayım ama beni ispatlayamazsın diye fısıldayan bir bilmecedir. Bu durum tip 1 hata yani yanlış pozitif ve tip 2 hata yani yanlış negatif arasındaki korkunç dengeyi de göz önüne serer. Bilim yapısı gereği muhafazakardır. Yanlış bir şeyi doğru kabul etmektense, yani tip 1 hata, doğru olan bir şeyi gözden kaçırmayı, yani tip 2 hatayı tercih eder. Yani uzaylılar var deyip yanılmaktansa, uzaylılar yok deyip aslında var olan bir sinyali gürültü sanmak bilimsel itibar açısından daha güvenlidir. Wow sinyali vakasında bilim kamuoyu mecburen bu muhafazakar tavrı takınmıştır. Ancak içten içe herkes şu soruyu sorar. Ya tip 2 hatası yapıyorsak, ya insanlık tarihinin en büyük keşfini sırf bürokratik kurallarımız gereği tekrar etmediği için elimizin tersiyle itiyorsak, bu şüphe paradoksun duygusal yükünü oluşturur. Kurallarımız bizi hatadan korur ama aynı zamanda bizi gerçeğe de kör edebilir. Ölümcül kusur olarak adlandırdığımız tekrarlanamazlık aslında sinyalin kendisinden kaynaklanan bir kusur olmayabilir. Bu kusur bizim evreni anlamlandırma biçimimizden ve zaman ölçeğimizden kaynaklanabilir.
Bir önceki bölümde deniz feneri ve yol üstündeki yolcu senaryolarında değindiğimiz gibi evrensel olaylar kozmik zaman dilimlerinde gerçekleşir. Bir yıldızın yaşamı milyarlarca yıldır. Bir galaksinin dönüşü yüz milyonlarca yıldır. Bizim 45 yıllık bekleyişimiz evrenin göz kırpma süresi bile değildir. Belki de sinyal tekrarlanabilir bir doğaya sahiptir ancak periyodu 50 yıldır. Eğer durum buysa sinyal bilimsel tanıma göre tekrarlanabilirdir. Sadece biz gözlemi tamamlayacak kadar uzun yaşamıyoruzdur. Bu durumda kusur sinyalde değil, gözlemcidedir. Biz kelebek ömrümüzle bir mevsimin döngüsünü anlamaya çalışıyoruz. Ancak bilim felsefecisi Karl Popper'ın yanlışlanabilirlik ilkesi burada devreye girer ve durumu daha da karmaşıklaştırır. Popper'a göre bilimsel bir teori yanlışlanabilir olmalıdır. Wow sinyali dünya dışı zekadan gelmektedir hipotezi şu anki haliyle ne doğrulanabilir ne de yanlışlanabilir. Teleskobu oraya çevirirsiniz, sinyal yoktur. Bu sinyalin yokluğunu kanıtlamaz. Sadece şu anda orada olmadığını kanıtlar. Belki yarın gelecektir. Belki 10 saniye sonra gelecektir. Bu sonsuz belki hipotezi test edilemez kılar. Test edilemeyen bir hipotez bilimsel değil metafizikseldir. Paradoksun kalbi buradadır. Elimizde tamamen fiziksel, somut bir veri var, bilgisayar çıktısı. Ancak bu veri bizi metafizik bir tartışmanın içine çekiyor.
Bu paradoks aynı zamanda God of the Gaps argümanının seküler bir versiyonunu yaratır. Bilimin açıklayamadığı her boşluğa Tanrı'yı yerleştirme eğilimi gibi burada da açıklayamadığımız bu anomaliye uzaylıları yerleştirme eğilimi vardır. Doğal bir açıklama bulamıyoruz, o halde uzaylı olmalı. Bu mantık yürütme heyecan verici olsa da tehlikelidir. Çünkü bilmediğimiz doğal bir fenomen, henüz keşfetmediğimiz bir fizik kuralı veya çok nadir görülen bir astromühendislik olayı da söz konusu olabilir. Paradoks bizi en kolay cevaba yani uzaylılara yönlendirirken en zor cevabı yani bilmediğimiz bir doğa olayını araştırmaktan alıkoyabilir. Sinyalin tek seferlik doğası komplo teorilerine ve şüpheciliğe de mükemmel bir zemin hazırlar. Tekrarlanamayan bir veri manipülasyona açıktır. Belki de Jerry Ehman o gece çok yorgundu ve hayal gördü diyebiliyoruz çünkü kağıt ortada. Ama belki de bir öğrenci şaka yaptı diyebiliyoruz, belki de gizli bir askeri deneydi diyebiliyoruz. Tekrar etmeyen bir olay her türlü spekülasyonun üzerine yapışabileceği bir yüzey haline gelir. Eğer sinyal her sabah saat 8'de gelseydi tüm bu teoriler çürür, gerçek ortaya çıkardı. Ancak hayalet veri her türlü hikayeyi besler. Bu durum bilim insanlarını savunma pozisyonuna iter. Onlar sadece veriyi değil, kendi güvenilirliklerini de savunmak zorunda kalırlar. Bu paradoksun bir diğer boyutu da teknolojinin gelişimiyle ilgilidir. 1977'de Big Ear döneminin en iyilerinden biriydi ama bugünün standartlarında ilkel bir cihazdı. Paradoks şudur ki, sinyali duyduğumuzda teknolojimiz onu tam olarak analiz edecek kadar iyi değildi, modülasyonu çözemedik, şimdi teknolojimiz çok iyi, Breakthrough Listen gibi projeler ama sinyal yok. Teknolojik kapasitemizle sinyalin varlığı arasında trajik bir zamanlama hatası var. Sanki evren bize bir şaka yapmış gibi. Sizi duyabilecek ama anlayamayacakları bir zamanda arayacağım. Bu zamanlama hatası paradoksun can yakıcı tarafıdır. Mükemmel kanıt yetersiz teknolojiye çarptı, şimdi mükemmel teknolojimiz var ama kanıt yok oldu. Bu bölümün sonunda okuyucuyu baş başa bırakacağımız asıl soru şudur. Bilim tekil yani singular olaylarla nasıl başa çıkmalıdır? Evrenin tarihçesi aslında tekil olayların bir dizisidir. Büyük patlama tek bir olaydı. Yaşamın başlaması bildiğimiz kadarıyla tek bir olaydı. İnsan bilincinin ortaya çıkışı tek bir olaydı. Eğer biz tekrarlanmıyorsa bilimsel değildir dersek, kökenimize dair en büyük gerçekleri bilimin dışına mı itmiş oluruz? Wow sinyali belki de bize bilimin metodolojisini esnetmemiz gerektiğini, evrenin laboratuvar koşullarına sığmayacak kadar kaotik ve sürprizlerle dolu olduğunu öğreten bir uyarıdır.
Mükemmel kanıt ve ölümcül kusur. Bu iki kavram wow sinyalinin gövdesinde birleşmiş durumdadır. Bu çözülmesi gereken bir düğüm değil, kabul edilmesi gereken bir durumdur. Sinyal ne bir yalandır ne de mutlak bir gerçektir. O, olasılıkların süperpozisyonudur. Schrödinger'in kedisi gibidir. Kutunun içinde, yani uzayın içinde hem canlı, yani gerçek bir mesaj, hem de ölü, yani bir hata veya parazit olarak durmaktadır. Kutuyu açıp bakamadığımız, yani sinyali tekrar yakalayamadığımız sürece bu iki gerçeklik bir arada var olmaya devam edecektir. Bu paradoks, serinin ilk bölümünü, yani keşif ve kanıt kısmını kapatırken bizi ikinci bölüme, yani şüpheliler ve teoriler kısmına hazırlar. Çünkü insan zihni paradokslardan nefret eder. Zihin bu gerilimi çözmek ister. Eğer uzaylı cevabını kesin olarak veremiyorsak, o zaman diğer şüphelileri tek tek sorgu odasına alıp onları eleyerek gerçeğe ulaşmaya çalışacağız. Belki bir kuyruklu yazdı diyeceğiz, belki bir uyduydu diyeceğiz, belki bir yansımaydı diyeceğiz. Zihin bu ölümcül kusuru tamir etmek için sinyalin o mükemmel yapısında bir çatlak bulmaya çalışacak. Önümüzdeki bölümlerde bilim insanlarının bu paradokstan kurtulmak için ürettikleri en yaratıcı, en makul ve bazen de en çaresiz teorileri bir dedektif romanı kurgusuyla inceleyeceğiz. Şimdilik elimizde kalan tek şey masanın üzerindeki o kağıt, kırmızı bir daire ve cevapsız devasa bir sorudur. Bu bir mucize miydi yoksa bir yanılsama mıydı? Paradoks doğmuştur ve artık kendi hayatını yaşamaktadır.